İşgalin ikinci gününde gözler Kiev'de. Gece saatlerinde havadan bombalanan Kiev'de yerel saatle 04.20'den sonra art arda patlamalar yaşandı. Patlamaların ardından kentte 2 dakika boyunca siren sesleri yükseldi. Bazı siviller evlerinin bodrumlarına, bazıları da metro istasyonlarına sığındı. Banka ve eczane önlerinde kuyruklar oluştururken, kentten ayrılmak isteyenler tren istasyonlarına akın etti.
ВВ счастья.
Bombalar yerleşim yerlerindeki binalara büyük hasar verdi.
Блиндаж. Давайте за подвал, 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 быстро, быстро.
Бабушке сказал, мама говорила, забываю голос.
Burası Kiev'in kalabalık mahallelerinden biri.
20.
Rus güçlerince bir binaya yönelik gerçekleştirilen füze saldırısında en az 8 kişi yaralandı.
Другий ранок масштабної війни. О четвертій годині російські сили продовжили завдавати ракетних ударів по території України.
Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski, işgalin ilk gününde 137 kişinin hayatını kaybettiğini duyurdu. Ukrayna Savunma Bakanlığı ise Twitter'dan yaptığı açıklamada Rus birliklerin Kiev'e girdiğini belirtti. Kiev'de gergin bekleyiş sürerken, Harkov, Kramatorsk, Mariupol, Mykolaiv ve Odessa kentlerinde de art arda patlamalar yaşandı. Ukrayna'nın doğusunda Rusya yanlısı ayrılıkçıların kontrolündeki Donetsk'e bağlı Gorlovka şehrindeki patlamalarda can kaybı yaşandı, birçok ev ve iş yeri zarar gördü.